Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine dolaylı olarak müdahale ettiği ortaya çıkan Twitter, şimdi de 14 Mayıs seçimleri için Türkiye'de operasyona başladı. Dünyanın en zengin insanı Tesla'nın sahibi Elon Musk'ın sosyal medya devi Twitter'ı satın almasının ardından, uygulamanın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimlere ve seçmenlere yönelik yaptığı algı operasyonları deşifre edilmişti. Musk, açıkladığı veriler ile Twitter'ın algoritmik hareketler ile takipçileri yönlendirdiğini ortaya çıkarmıştı. Küresel güçlerin Amerika Birleşik Devletleri'nde uyguladığı algı operasyonunu şimdi de Türkiye'de uygulamak üzere harekete geçtiği tespit edildi. Twitter, Türkiye'de seçim tarihlerinin 14 Mayıs olarak açıklanması ve artık seçim saatine girilmesiyle birlikte Türk seçmenlere yönelik algı operasyonlarını hızlandırdı. Küresel seçim mühendisleri, Twitter'da yeni hesap açan kişilere öncelikle FETÖ'cü, muhalif ve solcu hesapları önerirken, hesap açıldıktan sonrası için de çalışmaları hızlandırdı. Twitter yeni sürümünde "sana özel" olarak adlandırdığı sayfa ile kullanıcılara takip etmediği kişilerin paylaşımlarını da gösteriyor. Kullanıcıların takip etmediği hesaplara etkileşim sunulan bu sayfada, özellikle Erdoğan hükümetine muhalif kişiler ve bu kişilerin paylaşımları sunuluyor. Bu yöntem ile Twitter, seçim süreci boyunca seçmenlerin neyi görüp göremeyeceğine müdahale ederek bir manipülasyon gerçekleştiriyor. Taksim'de 5 yıldızlı bir otelde bulunduğu belirtilen Amerika Birleşik Devletleri'li bu ekibin İstanbul'u 4, Ankara, İzmir ve Adana'yı 2 bölgeye ayırarak her bölgeye özel sosyal medya çalışmaları yaptığı ve özel içerikler geliştirdiği öne sürülen iddialar arasında yer alıyor.